Kurtarmak için bağıracak.
Tehdit ediyor. Ya kurtarsın. Ben zaten senden kurtulmak istiyorum. Annenin seni kurtarmasına gerek yok.
Evet ama senin her dediğini kabul etmeyeceğiz biz.
Ya ilk önce ben senden kurtulmak istiyorum.
Evet, her dediğini kabul etmeyeceğiz senin. Kusura bakma.
Ee, Gizem sen ne istiyorsun peki? Yani şu an ne istiyorsun? Ne için buraya geldin?
Yani Ece Hanım beni aldatmış olabilir. Ben buna eyvallahım. Tamam. Mesela
Ben işte kuyruğumu kıstırmadım.
geldi.
Çok da rahatım yani.
Hep üstüme geldi benim. Elektrik abonelik, aboneliklerini çıkacağım. Doğalgazı kapatacağım. Suyunu kapatacağım. Kira sözleşmesini kapatacağım. Eve giriyor cam, camlardan içeri. Kendi yaptığı ayıbı bana atmaya kalkıyor. Yani da o yapmamış gibi üste çıkıyor. Yani şaha kalkıyor. Dört yıldır ben kendimi darp etmişim.
Bize bu arada onu attı o mesajı. Yani sen hani asıl ben seni aldattım diye attın.
Ece Hanım o nasıl oldu biliyor musunuz? Bu bana yazdı ki iyi ki de seni iyi ki de seni aldatmışım diyorsun dedim. Diğerlerini siliyor. İyi ki de seni aldatmışımı bırakıyor. Hatta ben o anda polisi aradım. Sinir krizleri geçirdim. Bu WhatsApp konuşmalarını da veririm. Gerçekten onun bana yazdığı bir sürü mesaj var.
Ben de veririm. Hiç sorun değil.
Ben Derya'dan hoşlandım.
Verebilirsin.
Onun saygısından ve hoşgörüsünden hoşlandım. Aramızda cinsel münasebet geçmedi. Bunları zaten ekip arkadaşlarınıza da ilettim.
Hı hı.
Yani ben hiçbir zaman için boş yapmıyorum. Bana ölüm tehditlerini hepsini verdim. Bu zamana kadar ben beş kere mahkeme gördüm. Benim canım mı sıkılıyor Ece Hanım? Buraya niye sıcacık yuvamdan geleyim? Neden buraya kadar geleyim ben?
Senin bence canın sıkılıyor.
Neden yalan atayım yani? Beni, beni ayrılırım biter yani. Sen ki, ne verebiliyorsun ki bana zaten? Bana hapis hayatı dışında bana ne verebiliyorsun?
E tamam ayrılalım o zaman. Neden uzatıyorsun ki?
Cebime beş kuruş para mı veriyorsun?
Tamam.
Sen sadece kira ödüyorsun.
Sen ayrılmak istiyor musun Tanyel'den?
E tamam.
Ben tabii ki de ondan ayrılmak istiyorum. Ama hakkımı,
Ve nafaka istiyorsun
E tamam.
nafakamı da istiyorum.
ayrıldıktan
Sorun ne o
Evet.
sonra.
peki?
Hakkın da tabii boşandıktan sonra.
Bana diyor ki ben sigortasız işte çalışırım.
Hı.
Sana o nafakayı da ödemem. Hiçbir şey de ispat edemezsin. Zaten her ifadesinde Gizem kendini dövüyor demiş. O zaman kuru sıkıyla beni arkamdan kovalamandan beş yıl infaz yedin. Bu kararlaştırılmış.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey asla olmadı.
Nasıl yok öyle bir şey? Bakabiliyor musunuz sistemlerden?
Asla olmadı öyle bir şey.
Yedi.
Tabii ki bakabiliyorum.
Böyle bir şey yedi. Böyle bir ceza yedi. Kaç kere mahkeme gördük.
Hı.
Yani bunu koskoca adliye, hakim, savcı, bu kanıtlanmış bir şey. Hala öyle bir şey yok diyorsun sen.
E tamam. Tamam neden hala uzatıyorsun?
Sen neden bu kadar pişkinsin? Bak, bak biz seninle ayrılacağız.
Devletimiz var. Yani çıkabiliriz.
Tamam ama ayrıldıktan sonra bizim ortak bir sebebimiz var. Şu anda çocuğunun annesinin üzerine leke atıyorsun.
Tamam ortak sebep ne güzel diyorsun.
Ben Duru'nun annesi olarak kalacağım.
Ortak bir sebebimiz var ama babasına kızını göstermiyorsun.
Hep Duru'nun annesi olacağım. Senin eşin olmayacağım ama ben Duru'nun annesi olacağım. Dört yıldır bana yaşattıklarını sen de biliyorsun.
Bak
Hiç mi vicdanın yok ya? Hiç vicdan sahibi değilsin sen.
tamam.
Gerçekten hiç vicdanın yok. O kadar pişkin konuşuyorsun ki.
Bakın Ece Hanım ben onunla konuşmak istemiyorum. Lütfen.
Gerçekten çok pişkin konuşuyorsun.
Yani şimdi ben de açıkçası bir dakika, şimdi ikinizin de hakikaten mesajları var.
Gerçekten çok pişkin konuşuyorsun.
Sen de evet doğru yolladın bize bir takım mesajlar. O da diyor ki o aslında benim yazdık, kendi yazdıklarını sildi. Benim orada yazdığım yani aldattığını söylüyor. Aldattım diyorsun kısmını bıraktı diyor.
Benim alnıma...
Şimdi hakikaten ikinizi de dinlediğim zaman ikinizin de benim en korktuğum şeydir bu. Böyle doğrularla harmanlanmış yalanlar. O zaman işin içinden hakikaten çıkamıyorum. Çünkü ikinizin de söylediklerinin içinde doğruluk payı da olabilir. Ama bir kısmı da olabilir. İkiniz de birbirinin aynı şeyi tam öbür taraftan anlatıyorsunuz.
Bir şeyimde eksiklik yok baban yani.
Dolayısıyla ben de açıkçası anlamaya çalışıyorum. Bu meselenin ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Madem ikiniz de boşanmak istiyorsunuz, sen peki e, nafaka e, ödemeyi kabul etmiyor musun? Bunun için mi boşanmak istemiyorsun?
Hayır, ben kesinlikle nafaka ödemeyi kabul ediyorum. Bak başından beri diyorum, kızımı göstermediği için böyle davranıyorum.
Baban da ödemiyordu ki zaten senin nafakanı.
Ama diyor ki
Ben öderim. Ben ben kimse değilim.
Babam gibi yaparım dedin ama sen.
Ben sana gittim üç hafta önce bütün eşyalarımı bıraktım.
Annen de babası gibi diyor zaten.
Ya ben Ece Hanım, ben konuşmak istemiyorum çünkü susmuyorum.
şimdi annen dedi ki an, yok o bana söz verdi, susacak. Şimdi seni dinleyecek. Ee, annen e, ona demiş ki bu babası da zaten Tanyel'in böyleydi. Tanyel de babasına çekti. Yani babası da beni. Zaten cuma günü yayında dedi ki
Ya bu konuları yani saptırmanıza gerek yok.
Yayında da söyledi zaten.
Tamam, benim babam da annemi aldatmış
hayır ben saptırmıyorum. Senin annenin söylediklerini
Bundan saptırıyor.
olabilir ama yani bunların bizim konumuzla hiçbir alakası yok şu an.
sana söylüyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Bana sen saptırma maptırma falan diyemezsin. Bir kere o konuda bir e, bence
Annesi de dedi ya Ece Hanım.
Yok hayır, ben hayır Gizem'e diyorum yani.
kendin annenin söylediklerini cuma günü dinle.
Bu benim ailemin olayının ben benimle alakası yok şu an.
Tamam, annen cuma günü bana dedi ki bak ben sana başka bir şey söylüyorum. Annen senin annen, senin öz annen bana cuma günü dedi ki yayında, telefonda dedi bunu.
Evet.
Ee, ta, ben dedi ben de aldatıldım dedi ama dedi onurumla gururumla gittim dedi, boşandım dedi. Ben de aldatıldım bak D dahi anlamında D ki ben de aldatıldım ama onurumla gururumla gittim boşandım dedi Tanyel'in babasından ve kendime yeni bir hayat kurdum dedi.
Evet. Evet.
O noktada zaten senin Gizem'i aldattığını senin annen bu ekranlarda söyledi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Hayır, ben kesinlikle aldatmadım. Yani o, o kendisi diye olabilir.
Ece Hanım bir şey konuşabilir miyim?
Yani ben aldatmadım. Böyle bir şey varsa ispat etsin, mahkemede görüşelim diyorum.
Peki sen şunu kabul ediyor musun?
Bakın ben size başından beri diyorum, ben kızımı göremediğim için böyle davranışlar yapıyorum.
Utanmayacak mısın hayatına boşandıktan sonra alınca o kız?
Bana kız, ben kızımı hiçbir şekilde göremiyorum. Anladınız mı?
Bak ben hayır anlamadım çünkü e, bence sen birbiriyle çelişkili şeyler söylüyorsun. Sana demin ısrarla bunun için soruyorum. Diyorum ki bak sen kızın olmadan evvel de bu kadının böyle bir kadın olduğunu anladığını söylüyorsun.
Evet. Evet.
Sonra da diyorsun ki beni kızımla tehdit ettiği için ben boşanamıyorum.
Evet.
Şimdi kızın olmadan evvel de böyleyse bu kadın, kızın olmadan evvel sen bunu bırakırdın, boşanırdın.
Tamam da o zaman da hamileydi.
Değildim.
Hamileyken mi bırakayım?
Hemen mi hamile kaldım ben?
Ailesi kabul etmiyordu.
O zaman siz hamile olduğu için mi evlendiniz Gizem'le?
Değildim.
Gizem yani siz dört senelik
Hayır, hayır Ece Hanım.
Hayır, hamile için olduğu için evlenmedik.
iş...
Ben onunla gezdiğim için annesi seni şikayet ederim dedi.
Ben Temmuz ayında evlendim. Ekim ayında hamile kaldım.
Evlenmek zorundasın dedi o zaman.
Anladım. Peki sen sen gerçekten çocuğu göstermiyor musun Tanyel'e?
Konu bundan ibaret.
Şu anda nasıl göstereyim? Ben buradayım.
Hayır hayır şu anı sormuyorum sana.
Ya göstermiyor.
Normal zamanda zaten evimizde kaldı.
Sürekli yaptığı şey diyor.
Ben bunu bastıktan sonra iki üç gün boyunca bizimle kaldı kendisi.
Hayır hayır ara ara dedi bak. Her problemde kız.
Evet göstermiyorum Ece Hanım. Göstermiyorum. Çünkü yanına gittiğimde tehdit alıyorum. Telefonlarım ortadan ikiye bölüyor benim ayrılık sürecinde. Beni aldatıyor musun? Bana şey mi yapıyorsun? Yani sen beni şu an aldattın mı? Şunu mu yaptın? Ben evet o yüzden göstermiyorum. Çünkü bana sürekli tehdit ediyor beni.
Bakın kendi de söylüyor. Peki kızını
Sen
Bak ben kabul ediyorum işte.
göremeyen bir baba ne, yap- ne yapması gerekiyor?
Sen de kabul et. Ne kadar güzel.
peki Tanyel sen bunu yapıyor musun gerçekten?
Evime giremiyorum, kızımı göremiyorum.
Sen beni aldatıyor musun falan deyip telefonlarını ikiye bölmeler falan böyle şeyler.
Ya, ya öyle bir şey yapmıyorum.
Telefonumun ikiye bölünmüş hali de var.
Aynısının daha fazlasını o bana yaptığı için yapıyorum diyorum.
Şikayetçi oldum.
Bakın daha fazlasını yapıyor bana. İş yerimdeki bütün kızlara kocamla
Yani senin alıp telefonunu ortadan ikiye
Anlatıyorum. Ben öyle bir insan değilim.
Tamam değilsin.
Kendisi evde, evde hapisim diyor. İstediği yere çıkıyor, geziyor.
Tabii canım çıkıyorum.
Tamam, ben giyimine karışan bir insanım. O kadar yani ka- açık giydirmem. Orada haklı. Giydirmiyorum. Ama öyle eve hapsetmek gibi bir durum yok. Asla olmadı yani.
Aynen yok. Bütün mesajlarını verdim ben senin.
İstediği yere rahatça çıkıyor.
Sen boş konuşuyorsun şu an.
Tamam. Ya dersen mahkemede görüşürüz.
Yani benim...
Benim burada anlatacak bir şeyim kalmadı sana.
Bir adamla benim evimde miydin? Bütün hepsi var. Hepsi var. Hepsi. Hepsi var. Ben bütün her şeyimi kanıtladım ya adli olarak da.
Tamam. Bunları mahkemede görüşebiliriz.
Her şeyimi kendi kendime darp uyguladıysam benim ağır psikolojik sorunlarım vardır o zaman. Ben psiko- psikiyatriye falan çıkmak istiyorum yani varsa böyle bir şey.
Evet, senin psikolojik sorunların var.
Peki bunu hakim, savcı, kendi kendine darbı bu doktor anlayamıyor mu?
Evet.
Ben onu anlamadım. Sen her şey her şeyde haklısın, haklısın.
Evet.
Peki benden boşandıktan sonra boşanacaksın ya.
Ben haklı, haksız yanlarım da var. Ben ama sen senin yaptıkların yüzünden ben böyle bu hale geldim.
Bu Derya şimdi senin hayatında var. Yine hayatında olacak. Utanmayacak mısın hiç buna? Bunu böyle yalan konuşuyorsun. Bütün milyonlar izliyor seni. Hayatına girecek bu kadın senin.
Evet.
Zaten hayatında şu an. E benden sonra açığa çıkacak her şeyiniz. Rahat rahat gezeceksiniz. E bu ortaya çıkınca sen utanmayacak mısın?
Öyle bir şey yok. Sen sen şu an
Yüzün kızarmayacak mı? Çok merak ediyorum şu anda. Gerçekten çok merak ediyorum. Ben kendimden eminim. Ben boşandığım günden on gün, bir ay sonra sen Derya ile elini kolunu sallayarak gezeceksin.
tamam, ben de kendimden eminim. İspatla o zaman mahkemede görüşelim diyorum sana. Yani bunu bunu televizyona çıkıp anlatmalık bir durum yok.
Gezeceksin.
Ortada yani büyük bir şey yok.
Hı hı. Yok. Neden inkar ediyorsun o zaman?
Tamam ben
İnkar etme.
Peki bir dakika, bir dakika. İkiniz de bir, bir dakika, ikiniz de bir müsaade edin bana. İkinizin komşusu olan, ismini vermek istemeyen birisi var şu anda telefon hattımızda. O duyduklarını, gördüklerini anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar hanımefendi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir de sizden dinleyelim ne olup bittiğini.
Şimdi ben Gizem'e bir şey sormak istiyorum buradan.
Ev sahipleri kesin.
Size annesi aradı, annesinin söylemelerinden dolayı annesine çok üzüldüm falan dediniz ya abla.
Evet.
Sorar mısınız iki gün önce annesi sopalarla Tanyel'in amcasının dükkanına niye saldırdılar?
Kim saldırdı?
İki gün önce sopalarla senin annen Tanyel'in abisinin dükkanına mı saldırdı?
Sopalarla. Hayır canım öyle bir şey. Hayır öyle, öyle bir şey yaptıysa benim
Evet.
evet evet öyle.
annem darp raporu falan alsaymış amcası.
Sopayla benim ailemin etrafında dolaşıyor.
Evet. Yeni Doğan'da oluyor bu olay.
Kızını öldüreceğim diye anneme söylemişler.
Yeni Doğan Sümer polis karakoluna gidip sorabilirsiniz bu gizemleri. Bütün polisler size söyler. Biz mahallece bıktık bunlardan zaten.
Ne yapıyorlar?
Hmm, bizden bıktım.
Tehdit mi ediyorlar Tanyel'i ve ailesini sürekli?
Tehdit ediyorlar. Şimdi Tanyel mesela kızını görmeye geliyor kaynanasına. Çıkıyorlar kapının önünde anne.
Yani bunu bütün çevreme sorabilirsiniz.
Tanyel evimin kapısının önünde beklediği için olabilir mi sabaha kadar araç
Ben ben haksız konuşma
Hayır hayır hayır.
kiralayıp?
yapmıyorum size.
Kızını çocuk diyor ki ben duyuyorum oradan mahallede,
Sen nasıl bir haktan hukuktan
Bağırma bir dakika
aynı
bahsediyorsun şu
Gizem, dur.
mahalledeyiz.
anda?
Bir dakika.
Ben kızımı görmeye geldim diyor. Pis pis küfürleri diyor.
Yok.
Programda yalan konuşuyor bu Gizem.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben onların hiçbirini kabul etmiyorum.
Biz, biz
Bu zamana kadar kaç kere
Peki sen
Tanyel'in oraya, Tanyel'in kaynanasına gelip çocuğunu görmek istediğini görüyoruz.
şiddet gördüm ben?
Hiçbir zamanda ne ağzını bozduğunu gördük bu çocuğun, ne terbiyesizliğini gördük.
Tabii canım.
Ama Gizem'in ailece, peki Gizem, dayınlar bir bağlansın şu canlı yayına. Söyler misiniz abla? Dayıları bağlansın. Bakalım ne diyecek bu dayılara?
Ne diyecek dayıları?
Ben merak ediyorum.
bir dakika Gizem bir sus. Dayıları ne